Lev Tolstoy. Adil Taksimat. Çok fakir bir adam bir gün aç kaldı. Ne yapayım, ne edeyim diye düşündü. Aklına sahip olduğu tek şey olan kaz geldi. Onu kesip ağaya götüreyim, belki para verir diyerek kazı pişirip ağanın evine gitti. Ağanın yanına varınca, "Efendim, size küçük bir hediye getirdim" dedi ve pişirdiği kazı verdi. Ağa, "Beni düşünüp bu kazı kestiğin için sana teşekkür ederim. Fakat biz altı kişiyiz. Karım, iki oğlum ve iki kızım. Kaz ise bir tane. Senden adil bir taksimat yapmanı istiyorum" dedi. Fakir adam ağanın dediklerini kabul etti ve bıçağı eline aldı. Kazın başını kesip ağaya verdi. "Evin başı sensin, sana baş gerek" dedi. Sonra kazın arkasını kesip ağanın karısına verdi. "Sen evinde otur, bakınıp dur" dedi. Kazın ayaklarını keserek ağanın oğullarına verdi. "Size de ayak, babanızın yolundan gidersiniz" dedi. Ve kazın kanatlarını keserek ağanın kızlarına verdi. "Size de kanat, evlenip uçarsınız rahat" dedi. Geri kalanını da kendisine aldı. Adamın yaptığı taksimat ağanın hoşuna gitti. Fakire ekmek ve para verip onu gönderdi. Zengin bir adam bu olup biteni duydu ve beş kaz kesip ağaya götürdü. Ağa, fakire söylediklerini zengine de söyledi. Zengin, kazları nasıl paylaştıracağını ne kadar düşünse de aklına bir şey gelmedi. Bunun üzerine ağa, önceki fakir adamı taksimatı yapması için çağırttı. Fakir adam geldi ve taksimatı şöyle yaptı. Bir kazı ağa ile karısına verdi ve kazla beraber üç kişisiniz dedi. Bir kazı oğullarına verdi. Siz de üç oldunuz dedi. Bir kazı kızlarına verdi. Siz de üç oldunuz dedi. Ve kalan iki kazı da kendine alarak biz de üç olduk dedi. Ağanın o kadar hoşuna gitti ki bu taksimat, fakire daha da çok ekmek ve para verdi. Zengini de cezalandırıp huzurundan kovdu.